Merhaba Instagram takipçilerim. Evet, yine ben. Bu video özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de anlık bir gülümseme yapar. <laughs> Merhaba Instagram takipçilerim. Evet, yine ben. Tren gelir, hoş gelir. Peki ondan sonra ne gelir? on bir gelir.
Abim mi yüz milyon dolar mı?
yüz milyon dolar.
Selamun. Uyandık. Kardiyomuzu yaptık. Yaklaşık kırk beş dakika boyunca. kırk altı değil. kırk altı olduğu zaman kas erimesi anında. Ne yiyeceğiz? Kardiyodan önce haşladığım altı tane haşlanmış patates ve yumurta haşlanıyor burada yani. Kahvaltı açılış olarak daha bir şey yemedim. Sadece su ve kahve. Açılış olarak bunları tüketeceğiz. Şimdi garaja geçelim. Şu an konuşuyorum ama sesim geliyor mu bilmiyorum. Çünkü yağmur. Şiddetli bir şekilde yağmur yağıyor. Ve içerisi alev. Yanayım. Ne yapayım mı? Dursun Temel demiş ki burası çok sıcak sen yanıyor musun demiş. Temel de demiş ki ne yapayım? Aynen abi. Abi takipten çıkıyorum diyen var. Daha demin ben bir şey anlattım. Neyse yani bir gün günlerden salı. Ne yaptık? Sabahleyin kalktım hocam. Geç uyudum. Videoda şey demiştim hani hani bir daha geç kalkarsam falan.
Bir daha geç kalkarsam top.
Onunla ilgili bir şey söylemiştim. Bütün toplardan özür diliyorum. Geç yattım ama yine erken kalktım. Abi niye geç kalktın sen? Aptal mısın? Dün yayındaydım, o yüzden biraz geç kalktım. Bir de bu arada bayağıdır yayın açıyorum hocam hani.
Şimdi kendine güven. Sık. Sık kardeşim. Ak.
Bayağıdır. Mesela bu hafta beş yayın falan açtım. Abi haftanın başındayız, nasıl açabilirsin? Yani bayağıdır açıyorum işte. Yani beş gündür falan. Ne diyordum ben? Abi hangi Twitch'te yayın açıyorum? Twitch'te yayın açıyorum aynen. Twitch. <laughs> Gelip oraya bağış.
İnanamıyorum.
Şaka şaka şaka. Aptal mısınız yani? Yani bana bağış atacağınızda gidip kendiniz tavuk alıp yiyin. Açıklamada şey var. Hani yok takip et lütfen takip et falan filan. Hani şu an yağmur yağ.
Sen aptal mısın?
Alo! Şu an hani yağmur yağıyor. Yağmuru durduramam. Hani abi yağmur.
Sen aptal mısın?
Twitch falan işte yani Twitch'te ne yapıyorum?
Need to go big, and Kenny's gonna go ahead, peek in a second. Man, and he gets the flick on his
iki bir. Kenny yes, and one.
Kenny S stuck in the site, finding more. That's brilliant, and Kenny S again up close.
One shot, two shots, oh my fucking god, three, oh my god, Ne bileyim yapıyoruz bir şeyler.
Oh my goodness, Kenny S, the no scope.
Salı bir gün işte. Sabahleyin kalktık. Sabahleyin kalktık, sabah namazımı eda ettim. Şu an bağırıyorum biraz sesim duyulmuyordur diye. Ama aptal mısın? Sabahleyin kalktık hocam. Sabahleyin kalktık. Geri yattım. Geri kalktım. Sabahleyin kalktık.
O amına o.
Sabahleyin kalktık. kırk beş dakika bir yürüyüş. Yani kırk altı olduğu zaman hani saate baktım. kırk dört, kırk beş oldu, durdum böyle. Biraz sobaya biraz fazla odun atmışım. İçerisi şu an cayır cayır, hani, hani soyunmamak için zor tutuyorum. Saygısızlık olmazsa aslında soyunurum. Pantolonumu çıkartabilirim. Ondan sonra masajımızı yaptık. Yemek yedik. Ondan sonra duş aldım. Sıcak soğuk arası böyle. Hani mesela eskiden hiçbir şeyim yoktu. Soğuk duş almaya başladım. Hala hiçbir şeyim yok. Yani buraya gelmeden önce tavuk pilav yedim. Hani ama çok küçük. Hani çok küçük falan. Hani şu kadar falan. Tavuk çok küçük. Hani tavuk yok. Tavuğu böyle sürttürdüm böyle birbirine böyle. Sürttürdüm, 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 sürttürdüm. Okuldaki şey gibi. Hani bizim okuldaki sucuklu tost gibi. Hani böyle sucuk var. Sucuk. Sucuğun izi var. Hani yuvarlak böyle bir yuvarlak böyle bir top. Sucuk yok. Buradan da bizi izliyorsa sucuk. Hani o tavuğu da yedik ama çok az.
Sen aptal.
Hani az diye bir şey var ya hani daha da az. Hani daha da böyle. Ne anlatıyorum ben? Neyse sabah kalktım. <laughs> Ondan sonra Temel bir gün. Temel gitmiş demiş ki bir gün. Ne yapıyorsun? Dursun demiş ki ne yapayım? Salı günü dedim zaten antrenman yapacağız. Bir gün salı günü benim alt vücut antrenmanı yine. Ne zaman video çeksem squat yapıyorum. Hani hani evinizde masaj topu, hani masajla ilgili, hani başında masaj, hani masaj aleti işte masaj, masajcı, masajla ilgili bir şey yoksa hani sizden adam olmaz. Bunu bunu var ya böyle, bunu böyle alacaksın, bunu böyle her yerinize yapacaksınız işte, yani masaj yapın, kendinize masaj yapın. Masaj falan yapıyorsanız yapın, yapmıyorsanız da bana ne. Benim bilgisayara altı seneden beri falan format atmıyorum. Dün attım, her şey sıfırlandı falan, onları ayarlamalarıyla falan uğraşacağım. Ondan sonra kahvemizi içeriz, antrenmanımızı yaparız. Aa hocam tamam, hani bu arada size mesela hani bazı şeyler var mesela hani kötü. Hani kötü. Hani tadı güzel değil, hani kötü. Mesela bu, bu daha da kötü. Abi niye alıyorsun diyenler için de yani hocam <laughs> bu kötü kahveyi yapanlara sesleniyorum. Yapıyorsanız fiyatını biraz pahalı yapın ki almayayım. Anlatabiliyor muyum?
I hope you know C P R because you are taking my breath away. If you were a vegetable, you'd be a cucumber. I hope you know C P R because you are taking my breath away. If you were a vegetable, you'd be a cucumber.
If you were a vegetable, you'd be a cucumber.
Bak. Demiş ki harf salatası halinde yazılmış aşağıdaki kelimeleri ve bu kelimelerin zıt anlamlarını bulalım. Hemen.
Zıt anlamlısı değil, zıt anlamlısı değil.
Bak demiş ki harfler karışık verilmiş, bunu düzelt, bir de eş anlamlısını yaz.
Delir.
Bak burada delir ne olabilir?
Ya ne oldu, ben onu bulamadım ya. Sadece vazifeyi buldum.
Eee e,
Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam.
Delal olmaz çünkü. De.
Redil, reliydi.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda.
Bulamadım. Sen bunu bulursun zaten. Şimdi yeni nesil gümbür gümbür olduğu için. Şimdi diyeceksin ki abi kolların kaç santim?
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti.
Antrenmanım bitti.
Harika.
Ee, Bilal burada ödevini yapıyor. Bilal ödevini yaparken şimdi ben gidip yemeğimi alacağım. Tavuk pilav. Hani göz. Ondan sonra bir yayın açacağız. Ee, şimdi hani eve baktım. Normalde pirinç vardı. Pirinç yokmuş. Bulgur varmış. Hani onun yerine bulgur aldım. Hani biraz şey gözüküyor. Bulgur var. Eser miktarda tavuk var. Hani eserden kastım o eser değil. Abi sen niye bulgur yiyorsun falan. Arkadaşlar ne varsa onu yiyorum ben. Normalde gidip ekstra da pirinç yapabilirim ama hani biraz değişiklik olsun. Antrenmandan sonra bulgur yedim diye. Değil mi Bilal? Aynen. Böyle küçük detaylara hani en azından birçoğunuz için bütün kuşları şey yaptın. Leylek. Evet. Evet, ertesi gün en son hangi hangi en son hangi şeyi izlediyseniz onun ertesi günü. Abi evden mi atıldın diyen var. Şu an ciddiyim hocam. Şu an <laughs> ilk defa ciddiyim şu an. Haftada iki yayın, iki Twitch yayını, iki de video atmayı düşünüyorum. Video gününü çarşamba bir de cumartesi olarak düşündüm. Video günü olsun. Video atacağım günler olsun. Yayın günlerinde cuma cumartesi olabilir. Cuma pazar olabilir. Ama cuma cumartesi pazardan iki gün ya da üç gün de olabilir. Bir gün de olabilir. Yani bu şekilde. Bu arada üstümdekinin linkini Onu öyle yapacağız. İnşallah şu an çekiyordur. Bir bakayım. Yani yine fikir, fikirleriniz tamam tamamen tamamen siz değerli fikirlerinizi tabii ki de açığım. Her zaman her türlü fikri verebilirsiniz. Abi ben aptalım ama şu fikir vermek istiyorum da diyebilirsiniz. Temel bir gün Temel'in arabası kaçırılmış, tamam mı? Temel'in arabası kaçırılmış. Dursun da görmüş onu. Ulan Temel Temel senin araba gideydi da hani sen niye bir şey yapmıyorsun? Hani araban kaçırılıyor falan. Temel de demiş ki plakasını aldım zaten, koşmama gerek yok.
Neyse yine gidiyoruz. İyi akşamlar, bu akşam bizi dinlediğiniz için, bize dayandığınız için arkadaşlar. Hayırlı geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.